Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tesla, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir PUBG Mobile Lite Arena oynayacağız. Bakalım maçımız nasıl geçecek. Uzatmadan maçımıza dönelim. Arkadaşlar, bildiğimiz üzere hepimiz gelecek bir güncelleme istiyorduk. O güncelleme yaklaşıyor arkadaşlar. Tam tarih veremem ama çok yaklaştı gibi geliyor. Bu tüm hatalar o güncellemede bulunuyor diye biliyorum.
Team match, let's go.
Hiç uzatmadan maçımıza dönelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum.
The blue team has scored for the first time.
Oh.
Dead! Reloading! Clear! Expired!
Çok güzel gidiyoruz. Devam. Ah be, aim kaydı. Bir dakika, bu holoları takalım. Çantamızı atsak mı acaba? Atalım. Adam vardı. Buradayım dostum.
Reloading!
Koca adamsın değil. Arkadaşlar, internet mi çekiyor mu, hile mi?
Cover me!
Abi kanka neredesin? Ne oluyor ya?
Reloading! Blue team is in the lead.
Öl yeter ama ha.
Blue team! The blue team's streak has just been put to an end.
Tamam. Ortadan bir arkadaşlar bir M249 çekseydik. Oo. Tamamdır. Bu artık onların 7 sülalesine yeter. Bu artık 7 sülaleye yeter.
Bomba geldi.
No mercy!
Ah be. M249 biraz ağır olduğu için arkadaşlar maalesef biraz geç indiriyor. Bir dakika, M762 nasılmış? Buradan bir holo takalım. Tamam. Şimdi artık kim gelse de yenemez. M762 arkadaşlar müthiş spreyler atabilen bir silah. Hadi indir onu dostum. Nedense bu oyun çok bozulmuş.
Enemy down! Clear!
Kanka biraz yükseğe çıkar.
Nice shot! Reloading!
Geçer misin oradan kanka?
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win.
Arkadaşlar şu anda internet gitmiş gibi görünüyor. Pingimiz de yüksek değil, Allah Allah. Göster be dostum.
Reloading!
Lan tüm bombalara denk geldi.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar. Bugünkü maçımız da böyleydi arkadaşlar. Umarım size keyifli bir maç yapmışımdır. Abone olup destek vermeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.